Merhaba, benim adım Halime Nur. Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok mutluyum ve heyecanlıyım. Yapacağımız proje ve etkinlikleri çok merak ediyorum.
Merhaba, benim adım Berat Semih. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok heyecanlıyım ve mutluyum.
Merhaba, ben Hatice İrem. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok heyecanlı ve mutluyum.
Merhaba, benim adım Orhan Gazi. Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok heyecanlı ve mutluyum.
Merhaba, ben Emine Naz. Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok heyecanlı ve mutluyum. Acaba bu projede neler yapacağız?
Merhaba, benim adım Muhammed Ege. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok mutluyum ve sevinçliyim.
Merhaba, ben Sümeyye. Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesi için çok mutlu ve çok heyecanlıyım.
Merhaba, benim adım Hüseyin. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok mutlu ve çok sevinçliyim.
Merhaba, benim adım Dilek. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Bedirhan. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için heyecanlı ve mutluyum.
Merhaba, benim ismim Sebahat. Ben Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok heyecanlı ve mutluyum. Acaba bu projede neler neler yapıp neler neler öğreneceğiz?
Merhaba, ben Enes. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim ismim Defne. Kütahya Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A'ya gidiyorum. Sanat Varsa Biz de Varız projesine katıldığım için çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Merhaba, ben Adem. Altıntaş İstiklal İlkokulu dört A sınıfı öğrencisiyim. Sanat Varsa Biz de Varız projesi için çok heyecanlı ve mutluyum.